Şimdi öncelikle hoş geldiniz Günaydın Trabzon'a.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Yani iki gündür şurada yediğimiz, içtiğimiz var ya, kendime gelemedim hala. Yani müthiş bir şehir. Müthiş, müthiş yani. O yüzden çok mutluyum yani. Sizi tanımaktan da mutluyum. Ee, keyifli bir röportaj olacak herhalde.
İnşallah. Şimdi o zaman mutluyum dediniz, ben direkt oradan konuya gireyim. Trabzon'da böyle en çok sizi mutlu eden, en çok cezbeden ne oldu?
Ya acayip bir misafirperverlik var. Enteresan. Yani özellikle kadınlarımız, annelerimiz, böyle bir anaç ruh var yani. O çok hoşuma gitti. Biz burada e, İstanbul'dan geliyorum. Bir taziye ziyaretine gelmek zorunda kaldık. Ya böyle bir ağırlama, böyle bir misafirperverlik. Ben gezmediğim il dört beş ildir yani. Kalmadı işimiz gereği. Türkiye'de gezmediğimiz il, ilçe kalmadı. Ama hakikaten Trabzon'a da çok geldik ama şimdi e, bu seferki gelişimiz biraz farklıydı. Organizasyon değil, bir aile ziyareti. Ben böyle bir misafirperverlik görmedim açık söyleyeyim. Bir de bugün bir şey dikkatimi çekti. E, çarşı meydanına gittim. Bir otobüs durağı var. Otobüs durağını Trabzonspor şeyle tabii yapmışlar. O e, futbolcu, yedek futbolcuların oturduğu koltuklar var ya maçlarda. O koltuklardan otobüs durağı gördüm. Yani otobüs bekleyen ya da minibüs bekleyenler şey futbolcu koltuğunda bekliyorlar. O çok hoşuma gitti. O, o özel bir koltuk yapmışlar. Onu biliyor musunuz o durağı siz bilmiyorum. Merkezde bir yer.
Evet, e, var merkezde Büyükşehir Belediyesi'nin e, güzel bir çalışması.
Onu çok güldüm mesela.
Şampiyon e, takımın görsellerini koymuştu. Çok fazla da tuttu bu.
Ya çok güzel ya, çok güzel.
Peki e, Trabzonsporlu değilsiniz.
Değilim ama ben Trabzon'u gerçekten seviyorum, Trabzonspor'u. Bugün de e, tarih belli olsun diye söylüyorum. E, kupa maçında galiba üç golle yendi Trabzon. Yani yendi de üç golle diye yendi diye. Alanyaspor'u yendi az önce kupa maçında. Trabzonspor'da enteresan bir şey oldu bu sene. Ama Şenol Hoca halledecek o işi bence. Yönetim başarılı, başkanınız başarılı. Hoşuma gidiyor, takip ediyorum. Bence bir şeyler olacak.
Peki e, Trabzon'da e, daha önce organizasyon yaptınız.
Çok.
E, Trabzon'daki yapılan organizasyonun en büyük zorluğu ne?
Ya şey, <laughs> buranın kendine has bir özelliği var. Kardeşlerimizin kendine has bir özelliği. Bir ufak bir şeyde bir parlama olayı var burada mesela. Örnek veriyorum, yer ile ilgili, oturma sırası ile ilgili. Ufacık bir şeyde böyle ufak bir parlama var ama on saniye sürüyor o parlama. Hemen e, düzeliyoruz. E, en büyük sıkıntımız o. Başka bir sıkıntı yok. Yani her şey çok rahat geçiyor. Eğlenceyi de seviyorlar.
Enteresandır. Karadeniz burası, Trabzon burası. İlla bir kemençe duymak istiyorlar ama. Ya diyorum arkadaş, farklı müzik yapıyoruz falan. Arada başka müzik de yok abi. O kemençeyi duyacaklar abi. Atıyorum büyük bir konser var. Konser öncesi muhakkak bir kemençe bölümü yapıyoruz yani. Ya o olmadan olmuyor. O, o şey olacak, o horon olacak yani.
Şimdi e, ben de ondan bahsedecektim yani siz bahsetmeseniz. E, böyle çok ünlü yine e, sizin kadar olmasa da bir e, organizasyoncu abimizle konuşuyoruz. Abi dedim ben Trabzon'da sen organizasyon yapıyorsun. E, şöyle de yapıyorsun ama ne? Ya Tayfun dedi Rivriv'le giriyoruz, Rivriv'le çıkıyoruz. Eğer çıkmazsak diyor salondan çıkamıyoruz.
Neyle girip çıkıyoruz değil mi?
Yani Rivriv'le yani kemençeyle giriyoruz ki hani bizim burada <laughs> Rivriv'le derler ona.
He pardon ben bir he, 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 tamam he, tamam.
E, ama çıkmazsak <laughs> E, ama diyor eğer ki diyor kemençe olmazsa diyor sen diyor Tarkan'ı getir e, ve dünyanın en büyük sanatçısını getir.
Ben de vallahi bizim organizasyonlarda o tabir yok diyorum he, tamam. Evet. Evet. Evet ya.
O diyor sonda diyor o horon oynanacak abi diyor.
Ben de diyorum ki aslında diyorum e, biraz Karadeniz müziğinden çıkalım, değişik bir konser yapalım. Gençler falan talep ediyor. Tamam ev- ama il- dediğin gibi illa o kemençeyi duymak istiyorlar ama yoksa olmuyor yani. Biz de ona göre tedbirimizi alıyoruz. Ama Karadeniz bölgesindeki konserlerde kesinlikle ve kesinlikle hiçbir bölgesi, buna Samsun, Ordu, Giresun, Rize, birçok il dahil hiçbir problem, hiçbir taşkınlık, hiçbir kavga gürültü kesinlikle yok. Yani bazı konserlerde bazı e, sıkıntılarla karşılaşıyor. Sahneye bir şeyler fırlatılma bilmem ne falan. Ben Trabzon'da benim organizasyonlarımda öyle bir şey hatırlamıyorum.
Peki yakın zamanda organizasyon var mı?
E, Şöyle, şimdi Ramazan ayına yaklaşıyoruz. Ramazan ayından dolayı bir e, stabil durum var, sakinlik var. Kış zaten. Ama ba- Ramazan'dan sonra bahar mevsimiyle birlikte başlayacaktır. Bizim organizasyonlar Nisan'dan itibaren başlar. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'e kadar gider. E, bayram konserleri zaten var. E, büyük festivaller var ama bu festivallerde de bazı sıkıntılarımız var. Sen sormadan ben konuya gireyim istiyorsan. Maalesef fiyatlar, sanatçıların fiyatları yani yani böyle fiyatlar yok yani.
O zaman ben şimdi hani pazarda limon fiyatı sorar gibi sorayım. Ortalama bir sanatçı ne kadar?
Ya çok enteresan.
İsim vermeden.
İsim vermeden tabii konuşacağız. Çünkü sonuçta biz de bu işin içindeyiz ama yani e, milyondan başlıyor. Yani o kesin yani. E, yani şu an milyondan başlıyor. iki milyon isteyen, üç milyon isteyen, dört milyon isteyen, beş, altı gidiyor ve bu paralar veriliyor. Ve belediye festivallerinde bu paralar belediye kasalarından yani milletin e, vergisinden falan ödenen ücretler. Bazen şimdi be- öyle belediyeler bizden öyle sanatçılar talep ediyorlar ki bakıyorum listeye. Başkanım diyorum ya emin misiniz? Yani bu paraları bu sanatçıları üç gün çıkaracaksınız emin misiniz? Çünkü atıyorum üç tane sanatçı var. Üçü de problemli tip. Ya problemli. Yani artık ne iste- anlamak istiyorsan ama problemli yani.
Abi istiyoruz. Niye? İşte vatandaş bunu istiyor. İşte bazı başkanlar diyor ki mesela kızım onu istiyor, hayranı. Böyle bir durumlar var. Ben bunu seviyorum. İşte eşim bunu seviyor. Ya da halk, gençler anket yaptırdık diyorlar. Bunu istiyor. Ve sonunda bizim dediğimiz çıkıyor. Bir sıkıntı oluyor konserde. Bir şey oluyor. Ama yani ne bileyim şimdi neresinden girsem ki konunun ya.
Peki son dönemde e, Türkiye gündeminde en çok revaçta olan sanatçı veya en çok talep gören sanatçı size göre kim?
Şu son zamanlarda Ebru Yaşar. Yani hakikaten Ebru Yaşar şu an bütün burada da yaptı galiba değil mi? Kültür etkinliği. Nasıldı kalabalık bilmiyorum.
Çok iyiydi.
Yani çünkü hakikaten son zamanlarda Ebru Yaşar güzel bir şey yakaladı. Bakın eskilerde şöyle bir şey var. Marka olmak kolay değildir. Ne olursa olsun. Atıyorum Coşkun Sabah, atıyorum Arif Susam, atıyorum işte Selami Şahin falan. Bunlar eski görünüyorlar değil mi hesapta? Ama onlar sahneye çıktığı zaman devleşiyorlar. Yani bir deneyim denilen bir şey var. İşte bayanlarda işte Ebru Yaşar falan, Zara Mara gibi. Şimdi yeniler çıkıyor ya. Tamam yeniler çıkıyor. Bir şarkı, iki şarkı. Üçüncü şarkıda bakıyorsun yok. Kadın ortada yok. Ya da bir sene sonra ortada yok. Ama bizim eskiler o sahne deneyim. Şimdi Ferdi Tayfur rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Bence Türkiye'nin gelmiş geçmiş bakın en iyi sanatçılarından biri demiyorum. Sanatçısı diyorum bence. Yani bu kadar halka hitap edebilme çok önemli bir şey. Bu kadar halkı avucunun içine al alabilmek o kadar önemli ki. Yani sırf konserleriyle değil, sözleriyle, müzikleriyle, o duygu çok zor bir şey. Yani o iki yüz bin kişiyi topla, o iki yüz bin kişi nasıl geliyor oraya? Bir muhabbet var orada, bir duygu var yani orada. Adam Türk halkını çok iyi tanımış abi. Çok iyi tanımış. Var sanatçılarımız tabii ki var. Örnek veriyorum sana Ahmet Şafak. Yani magazinde göremezsin. Siz de magazin yapıyorsunuz ama konserden konsere koşuyoruz ve her konserimizde izdiham var. Trabzon'da yaptığımız konserler hala unutulmadı. İzdiham. Ya bunlar önemli. Bunlar marka isimler, marka sanatçılar.
Tabii bunların e, önemli bir etkeni de üreten sanatçı.
Aynen öyle.
Bunlar mesela bir Uğur Işılak, e, adam üç günde bir bir şarkı çıkartıyor ve çok fazla da tutuyor.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi e, peki e, gençlerin bir Pau isteği var. Ben, ha, ben e, bilmiyordum.
Pao, evet.
Ben Pau Pau dediği zaman benim çocuğum bana baba Pau dedi.
Evet.
Böyle baktım şişman iri yarı bir adam. Önce bir baktım hani nasıl bir adamdır bir inceleyelim. Karakter olarak falan çok düzgün bir insana benziyor. E, Pau gidiyor mu? Yani e, ge-
Şöyle. Pao biraz mekan sanatçısı. Festival sanatçısı değil. Yani onu söyleyeyim. Yani otuz yıldır sektörün içindeyiz. Başarılı sahnesi var. Mekanlarda iyi ama bir belediyede şu an benden şu ana kadar talep edilmedi Pao. Ama bir şey yakalar, bir şarkı yakalar, çıkar. O daha çok galiba sosyal medyada paylaştığı videolarla son zamanlarda.
evet sosyal medyada felaket revaçta.
Evet. Evet, gündeme geldi. Ben de haber yapıyorum onu. Bizim magazin sitesinde onun haberlerini bazen yapıyorum. Bir de böyle güzel bir vatanseverliği, bir milliyetçi tarafı var böyle. Milliyetçi demeyeyim de güzel bir vatanseverlik tarafı var onun. Bir duruşu var böyle. Bazı açıklamalar falan hoşuma gidiyor.
E, ama şu an bir festival sanatçısı, halk konseri sanatçısı değil, mekan sanatçısı şu an. Onu söylemek lazım. Bilemiyorum, dediğim gibi bir şarkıya kadar bu iş belli olmaz ki. elli altmış yaşında meşhur olan sanatçılarımız var yani, belli olmaz bu iş.
Peki Ferdi Tayfur az önce söylediniz. Ferdi Tayfur'la çalıştınız mı hiç?
Ee, yok, nasip olmadı ama tanıştık. Nasıl yani, iş yapmak nasip olmadı. Çünkü bizim zamanımızda artık konserlere çıkmamaya başlamıştı. Biz o zamana tam yetişemedik yani. Ee,
Bir de onlar ücretli konserlere çıkmıyorlardı bildiğim. Halk konseri olacak.
yok. Halkın cebinden para çıkmasını istemezler. Ama işte Gülhane'de bile mesela o konserde bilet satılmıştı. Ama orada başka bir şey vardı. O pa- paranın geliri bir yerlere falan bağışlanmıştı. Öyle konserleri talep ediyorlar. Onlar daha çok halk konserlerini tercih ediyorlardı. Aynen öyle. Ee, şey halkın cebinden böyle para verip beni gelip dinlesin şeyi mantığı yoktur o, o tarz sanatçılarda.
Peki yakın zamanda bir organizasyon var mı?
Şu an yakın zamanda e, görünen benim ne vardı ya? Ya Haziran'da bir yurt dışımız var. Nisan, Nisan'da var bir, evet Nisan'da bir Konya e, bir otelde bir or, Ayhan Aşan konserim olacak. Ahmet Şafak bu hafta sonu Almanya'ya gidiyoruz. Önümüzdeki hafta yine Az- Almanya var. Azerbaycan var Ahmet Şafak'la. Evet, var ama e, daha tam e, şeye basılmadı. E, festivallerde tam düğmeye basılmadı. Bir de bu geçen seneki e, tasarruf tedbirlerinden dolayı bazı belediyelerimiz e, bir de maliyenin almış olduğu kararlardan dolayı biraz bir durgunluk oldu ama şimdi yazın tabii ki yapılacak. Halk konserleri önemli.
Bu sene tasarruf ted- tedbirleri e, devam ediyor benim bildiğim kadarıyla.
Yaz konserlerinde olacak mı olmayacak mı onu bilmiyoruz ama tasarruf tedbirleri olsa da konser yapıyorlar. Ha ne oluyor? Aslında bu bizim işimize geliyor. beş milyonluk sanatçı almıyor. Atıyorum beş yüz bin liralık sanatçı, örnek veriyorum, alıyor ve o sanatçı ondan daha çok eğlendiriyor. Yani öyle sanatçılar var ki
Bir de öyle bir şey var değil mi? Hani kaprisi olmuyor. Normal senin e, gibi
ya ben şimdi burada kaprislere konuya girersek bu program bitmez. Yani ara transferdeki aracın lastiğini beğenmeyen sanatçılar var. Otel odasında tavanda örümcek ağını görüp rahatsız olan, odasını değiştir diye gecenin bir yarısında ortalığı ayağa kaldıran sanatçılar var yani. Yani bu iş böyle olmaz yani. Onlar nereden geldiklerini unutuyorlar. Bu az önce saydığımız marka sanatçıların hiçbirinde bu kaprisi göremezsin. Mustafa Keser'le ben iş yapıyorum. Adam seksen üç yaşında ya. Gecenin sonunda bana diyor ki Yavuzcum diyor, Allah bereket versin diyor, sayende geldik diyor, konser yaptık diyor. Mustafa Keser gibi bir dev söylüyor bunu bana. Ben senin sayende para kazandım abi, anladın mı? Ama adamlarda bir görgü var, bir şey var, bir ya iş ahlakı var.
iş ahlakı.
E, Böyle tüylerim diken diken oluyor bak anlatırken bile. Yani bu başka bir şey yani. Yani bir isim vermeyeyim, sanatçılarımız, bazı sanatçılarımız parayı görmüyorlar. Para e, ikinci planda, gerçekten öyle. Ama diğerleri de para tamamı hesaba yatmadan uçağa binmeyi bırak, evden dışarı adım atmıyorlar. Adım. Parayı hesapta görmeden.
Böyle.
Ya ben e, yine Trabzon belediyelerden bir tanesine şahit olmuştum. E, sanatçı geliyor festival alanına kadar. O dönemin parasıyla bir iki bin lira eksik ve iki bin lirayı almadan sahneye çıkmadı. İşte insanlar orada kendi ceplerinden paraları doldurup vermişlerdi. Yani sizin böyle bir şey başınıza geldi mi?
Oluyor. Eee, onu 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 bize çok yapamıyorlar. Onu bize çok yapamazlar. Eksik de olsa. Ama e, şu da var. İşin organizasyon tarafına baktığımız zaman sanatçının parasını zamanında hazırlayacaksın. Doğruya doğru şimdi.
Zaten eğlence sektörü.
Evet. Ama bir sıkıntı oldu. Bir bankada bir sıkıntı oldu. Bir şey oldu. E, Çıkışmadı para, bir şey oldu. Ee, o sanatçıyı biz çıkarız sahneye yani. Onda sıkıntı olmaz. Yani bizde olmaz. Ee, sanatçıyla e, bir güven meselesi tabii ki. Yıllardır sektörde olduğumuz için o bilir ki ya bizim paramız Yavuz'da kalmaz. Bazı organizatör bazen bu olaylar belediye ile alakalı değil, organizatörle alakalı sıkıntılar oluyor.
Yani çok da kazık yiyen sanatçılar da oldu yani kullanılan o- oldu.
Oluyor.
Peki hani bu konuda hiç unutmadığınız bir anınız var mı? Hani bir organizasyonda başınıza gelen hem komik ya trajikomik bir olay var mı? Unutmadığınız.
Yani trajikomik derken hangisi bilmiyorum ki şu an.
Hangisini anlatsam diyorsunuz? Bir tanesini.
Vallahi şu an bir, bir, bir şey aklıma gelmedi şu an ya. Trajikomik, trajikomik.
Vardır illaki.
Yani trajikomik değil de mesela bir örnek vereyim. Bir Selami Şahin konserindesiniz. Şunu yaşarsınız Selami konserin, Şahin konserinde ve başka sanatçı Coşkun Sabah konserlerinde falan. Şunu yaşarsınız. Şimdi bir şarkıya girer. Aa bu şarkı bunun muydu ya dersin, eşlik edersin. İkinci şarkıya girer. Aa bu da mı Selami Şahin falan eşlik eder. Bir şarkıya da la hakikaten ya bu da Selami Şahin değil mi falan filan.
Büyük adammış o.
Ya tabii ya öyle. Bütün şarkılarına eşlik edersin baştan sona. Ama bilemezsin. Aa diyorsun bu da mı Selami Şahin'di? Mesela bu Ahmet Selçuk İlkan'da başımıza gelen. Ahmet Selçuk İlkan şiir okur ama artık orkestrasıyla şehirleri dolaşır, konserler yapar. Abi ondaki şarkılar zaten Türkiye'de patlamış en az otuz kırk tane hit şarkısı var adamın. Hit hit. Hit yani. otuz kırk tane en az diyorum. Hakan Peker. Efsanedir, hakikaten efsanedir. Çık şimdi yirmi tane şarkısını ezber ezbere okursun adamın yani. Bunlar da önemli adamlar abi. Hey George versene borç. Bir efsaneydi, bir efsaneydi. Karam, ateşini yolla bana. Ya hangisini sayayım?
E, tribünlere e, meze olmuş.
E tabii canım tabii. Hem Beşiktaş taraftarı çalar o şarkı hem Fenerbahçe çalar yani aynı anda. Hatta iki, iki kulüp birbirine girdi ondan dolayı yani.
Peki e, bilmiyorum farkında mısınız? Son e, özellikle iki üç yıldan beri e, bir devşirilmişlik vardı. Daha öncesinde devşirilmişlik vardı. Yani Özellikle bayanlar için geçerli, bu bayan sanatçılar için geçerli. Çıkıp çok rahat orasını burasını açtıkları zaman ki sahne kostümleri e, tamamen ona uyarlıydı ve çok tutuyordu. Ancak son iki üç yıldan beri artık bu olayda tutmuyor. Hani tamam bu sefer sanatçılar bile kostümlerini değiştirmeye, evet, e, kostüm değil görsellikten ziyade sanatını icra etmeye e, çalışmaya başladılar.
E zaten
Bu artık bir olumlu bir adım olarak bakıyorum ben buna.
e zaten nereye kadar gidecekti ki? Yani <laughs> şimdi konuşacaklarıma da konuşacaklarıma da dikkat etmeye çalışıyorum.
Zaten açı aça da açacak yer kalmadı. <laughs>
Nereye kadar ki yani? Nereye kadar? Zaten kendi hayranları tarafından da artık tepkiler almaya başlayınca iş başka tarafa doğru gitmeye başladı. Abi sen çık şarkını oku abi ya. Yani çünkü çok güzel şarkıları olan bayan sanatçılarımız var. Yazmışlar etmiş. Güzel şarkılar abi.
Ya bazı sanatçıların kliplerine falan artı on sekiz getirir RTÜK biliyorsunuz.
Evet, evet maalesef.
Yani e, o bile çok büyük tepkilere neden oldu ama artık olması gereken.
Evet, e, özellikle son zamanlarda bu rap müzik camiasındaki oradaki kardeşler, arkadaşlarımız da yani hangi ruhla o şarkıları yazıyorlar bilemiyoruz. Ee, şarkıya bakıyorsun abi içinde yani çok e, ya yirmi dokuz Ekim'de okullarda ça- şarkılar çal- çaldırdılar. Sözlerine bir bakıyorsun abi yani ne yirmi dokuz Ekim'le alakası var olabilir ne baş yirmi dokuz Ekim diyoruz ya, Cumhuriyet Bayramı'ndan bahsediyoruz. Şarkıda alkolden bahsediyor, bilmem neden bahsediyor yani. Bunlara dikkat edilmesi lazım yani. Onlara da saygı duyuyoruz tamam eyvallah ama yok abi öyle olmaz yani. Yürümez zaten. Yürümez. Bak hala eski sanatçılardan bahsediyoruz. Ya.